Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet arkadaşımızla birlikte kaleci antrenmanı yaptık. Teknik, refleks ve kondisyon antrenmanı şeklinde 3 gruptan ayrıldı bu antrenmanımız. Daha sonrasında ufak bir şut çalışması yaptık. Biraz hamlığımızı attık diyelim ilk video için. Birazcık hamlığımızı attık. Yani daha iyilerinin geleceğine emin olabilirsiniz. Daha güzel ekipmanlarla daha güzel videolar gelecek. Bu antrenmanı izleyerek siz de yapabilirsiniz. Sahalarınızda, evlerinizde. Daha sonrasında sokaklarda yapabilirsiniz yani bu antrenmanı. Tabii uçma şeyleri var. Onlar sıkıntılı biraz. Mehmet kardeşime çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani güzel, verimli bir antrenmandı. Hem benim için hem senin için verimli olduğunu düşünüyorum.
Çok zevkli oldu ya.
Kesinlikle. Yani devamını inşallah 2, 3, 4, 5 şeklinde geri gelecek. Herkese izlediği için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, yaptığımız işlem kaleci antrenmanı. Şut tekniği değil. Şu an arkadaşımız antrenmanını yapıyor. Biz de onu çalıştırıyoruz. İzlemeye devam edin.